Selam arkadaşlar, BİM kataloğu Şubat ayı boyunca gelmesi planlanan aktüel ürünleri hep birlikte hızlıca inceleyelim. Esse'den ahşap kulplu 7 parça seramik tencere tava çeyiz seti, fiyatı ise 200 lira. İkili borosilikat cam ölçü kabı 1 litrelik ve 500 mililitrelik 2 parça, fiyatı ise 9.90. Paslanmaz çelik kevgirli maşa pratik bir ürün, 8.90 fiyatı var. Vip Ahmet'ten 1 litrelik çiçek desenli lüks çelik demlik, fiyatı ise 45 lira. Silikon kulplu ve saplı kavurma wok tava 28 santim çapında 26.90 fiyatı var. Bu ürünlerin gelmesi için yorumlara mutlaka yazmanız gerekiyor arkadaşlar beğendiğiniz ürünleri. Tezgah üstü çilek çöp kovası 2 litrelik bir ürün, fiyatı ise 5.90. Bahar çiçekleri desenli ayaklı kulplu emaye süzgeç 19.90 fiyatı var. Ampul tasarım ikili yağlık sirkelik seti, fiyatı ise 9.95. Desenli 12 parça 4 kişilik yemek takımı 69.90 fiyatı var. 8 farklı renkli LED klozet aydınlatması 3 adet pille çalışıyor, fiyatı ise 29.90. Alpina'dan çiçek desenli kettle 1800 wattlık, fiyatı ise 69.90. Rakle'den sekizgen dekorlu ayaklı meşrubat bardağı takımı altılı bir takım, fiyatı ise 32.50. Çiçek desenli altılı pasta tabağı takımı her biri 19 santim çapında, set fiyatı 32.50. Doğal ahşaptan tekerlekli kesme tahtalı mutfak yardımcısı 75 cm 45 cm ölçülerinde 59.90 fiyatı var. 8 çekmeceli çok bölmeli siyah makyaj organizeri, fiyatı ise 24.90. Paşabahçe'den 25 santimlik basık salata kasesi 14.90 fiyatı var. Damlacık dekorlu altılı ayaklı kahvenin su bardağı takımı, fiyatı ise 14.90. Keramika'dan seramik rustik kupa çeşitleri her biri 350 cc, adet fiyatı 4.90. Üçlü kırmızı çelik çırpma kabı seti, fiyatı ise 24.50. Granit görünümlü mika havan 12.90 fiyatı var. Kulplu büyük boy buzdolabı düzenleyici dörtlü set, fiyatı ise 18.90. Arkadaşlar küçük bir ricam var. Lütfen videoya beğeni atıp beklediğiniz ürünleri ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Ancak bu şekilde dikkat alınıyor. Çok amaçlı 5 raflı ahşap dolap 189 lira fiyatı var. Çok renkli ışıklı cam kettle çeşitleri her biri 79.90. Metal standlı ahşap kalpler bardak altlığı takımı altılı bir set, fiyatı ise 14.90.
Desenli dörtlü plastik badya seti 12,50 fiyatı var. 4 raflı 3 çekmeceli lambader fiyatı ise 75 lira. Püskül detaylı kırlent çeşitleri adet fiyatı 13,50. Üçlü kek pasta süsleme aparat seti 7,90 fiyatı var. Mıknatıslı düşer kapak 3 katlı ayakkabılık fiyatı ise 45,90. Motifli ikili kırlent kılıfı seti 17,90 fiyatı var. Dantelli sıvı sabunluk fiyatı ise 11,90. Standlı 5 parça mutfak servis seti 24,90 fiyatı var. Çiçek bahçesi 8'li saksı standı 27,90 fiyatı var. Tek çekmeceli konik ayaklı komodin 54,90 fiyatı var. Pratik kollu manuel rende çeşitleri farklı renkleriyle her biri 19,90. Çok amaçlı iki kapaklı kırmızı dolap 119 lira fiyatı var. Tekerlekli standlı ikili çamaşır sepeti seti fiyatı ise 44,90. Konik ayaklı Chester Puff tabure fiyatı ise 54,90. Gold kenarlı nakışlı yan sehpa 45 santim çapında fiyatı ise 69,90. Çift renkli dalgalı vazo 30 santim yüksekliğinde 18,90 fiyatı var. Çiçek görünümlü dekoratif kase fiyatı ise 12,90. Ceviz renk 3 çekmeceli TV sehpası 249 lira fiyatı var. Yazmayanlar için tekrar hatırlatalım. Hemen şimdi yazın arkadaşlar. Beklediğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yazıyoruz yorumlara. 4 raflı, kapaklı, çok amaçlı dolap 129 lira fiyatı var. Çok amaçlı kulplu balkon sepeti farklı renkleriyle her biri 7,95. Ahşap standlı büyük boy gondol, 1 adet seramik gondol ve 1 adet ahşap stand fiyatı ise 29,90. 38 santim çapında çelik çiğ köfte tepsisi fiyatı ise 19,90. Paşabahçe'den ikili tuzluk biberlik set 6,95 fiyatı var. İki küçük ve bir büyükten oluşan üçlü erzak kabı seti fiyatı ise 16,90. Desenli cam sürahi çeşitleri her biri 1 litre adet fiyatı 7,95. Farklı renkleriyle geniş step kaşıklıklar 4,95 fiyatı var. Farklı desen ve renk seçenekleriyle şemsiye çeşitleri her biri 29,90. Plastik pabuçlu metal katlanır ayaklarıyla ahşap yer sofrası 70 santim çapında 59,90 fiyatı var. Natural Av'dan ışıltılı el portföy çantaları farklı renkleriyle 39,90 fiyatı var. Bonera Vita serisinden 4 litrelik düdüklü tencere satenli gövdeye sahip 99,90 fiyatı var.
Yine Bonera'dan 6 parça Omega serisi çelik omlet seti 16, 20 ve 18 santimlik 3 soğan ve 3 kapak, fiyatı ise 149 lira. Güral Porselen'den 18 parça 6 kişilik rölyefli yemek takımı, fiyatı ise 100 lira. Takı dolabı ve aksesuar dolabı PVC kaplı MDF çerçevesi var, fiyatı ise 159 lira. Heyfer'den şarjlı kablosuz dikey süpürge 5 yıl garantili bir ürün. 2 kademeli 160 wattlık motoru var, fiyatı ise 800 lira. Colorina'dan farklı renkleriyle oval cam çerezlikler adet fiyatı 3.50. Lava'dan 26 cm 26 cm ölçülerinde döküm tava, fiyatı ise 70 lira. Casilda Home'dan çift kişilik mikrofiber yorgan 195 cm 125 cm ölçülerinde 64.90 fiyatı var. Casilda Home'dan 3 tekerli sessiz pazar arabası merdiven çıkma özelliği var. Fiyatı ise 50 lira. Bonera'dan Berlin serisi düdüklü tencere seti 3,5 litrelik ve 7 litrelik olmak üzere ikili düdüklü tencerenin fiyatı ise 129 lira. Paşabahçe'den bölmeli cam servis tabağı 7.95 fiyatı var. Kiwi'den kazak tüy toplama makinesi fiyatı ise 39.90. Dijitsu'dan 2 yıl garantili 32 inçlik 81 ekran uydu alıcılı Ready TV fiyatı ise 1199 lira. Metal ayaklı 4 katlı kitaplıklı çalışma masası 199 lira fiyatı var. Casilda Home'dan Kapitone yatak alezi tek kişilik biyeli kenarı var. Fiyatı ise 26.90. Kumtel'den 40 litrelik zaman ayarlı mini fırın fiyatı ise 299 lira. Naturalav'dan farklı desen seçenekleriyle ikili kare melamin kaydırmaz tepsiler set fiyatı 24.90. Bim Aktüel kataloğu Şubat ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Beklediğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.